Hepinize selamlar. Uzun zaman sonra yeniden bir YouTube videosuyla karşınızdayım ve çok da hevesliyim. Çünkü bugün Thunderbolts filmini konuşacağız.
Yes! Yes!
Marvel, Thunderbolts filmiyle bizlere son yıllarda yaptığı en iyi filmlerden birini, hatta çıtayı yükseltiyorum, Marvel sinematik evreninin de en iyi filmlerinden birini verdi. Son yıllarda izlediğimiz altı boş bırakılmış, gereksiz sulandırılmış, birçok açıdan hayal kırıklığına uğratan ve eskilerin yokluğunu aratan bir sürü Marvel filminden sonra Thunderbolts'u izlemek çok iyi geldi. Özellikle Endgame filminden itibaren bir iyi bir kötü ilerleyen bu dengesiz süreçten sonra ilk defa bir Marvel filmine her anlamda doydum. Thunderbolts bence tam kıvamında bir film olmuş. Bir yandan ciddi bir ton hakim, diğer yandan espriler ve mizahi detaylar dozunda ve kaliteli, aksiyon müthiş, hikaye sürükleyici ve duygular karşı tarafa geçebiliyor. Duygu demişken bu film tam bir psikoloji filmi olmuş. Derinliği olan bir film. Ana karakterlerimizin geçmişte yaptıkları hatalar ve mecbur bırakıldıkları hayatlar yüzünden günümüzde geldikleri konumlar ve psikolojik durumlar çok iyi işlenmiş. Hepsinin büyük pişmanlıkları, hayal kırıklıkları, amaç arayışları, hayata karşı bir sürü sorguları var ve en önemlisi hepsi yalnızlık çekiyor. Günümüz dünyasında artık genç yaşlı fark etmeksizin neredeyse hepimiz yalnızlık ve boşluk hissinin bizleri ele geçirdiği ve depresyonun çeşitli boyutlarına sürüklediği gerçeğiyle yaşıyoruz ne yazık ki ve bu filmin bu kavramlara derinlemesine ışık tutması çok manidar bir tercih olmuş. Karakterlerin bu kadar güçlü ortak noktalarının olması ve kadronun muazzam kimyası onları ekip olarak izlerken daha büyük zevk almamızı sağlıyor.
We are the Thunderbolts!
Can't call ourselves that.
God, thank you.
Filmin ve ekibin temel taşı ve kalbi kesinlikle Yelena'ydı. Canım Yelena'm, yaralı kuşum her zamanki gibi dışarıdan bakınca çok güçlü duruyor, alaycı tavrını koruyor ama içi fırtınalarla dolu. Sürekli geçmişindeki hatalarını, pişmanlıklarını düşünüyor, ablası Natasha'yı özlüyor ve hayat amacını sorguluyor. Tam anlamıyla boşlukta ve tutunacak bir dala ihtiyacı var. Ama her şeye rağmen enerjisi ve tatlılığıyla yine ışık saçıyor. Bucky'yi izlemek her zamanki gibi muazzamdı. Yine karizmasıyla tüm film boyunca yaktı geçti. Falcon and the Winter Soldier dizisinden sonra kavga dövüşten ve karmaşalardan elini eteğini çekip siyasete atılan ve kendine normal bir yaşam kurmaya çalışan Bucky'yi bu filmde çok daha ağırbaşlı ve aklı başında biri olarak izliyoruz. Fakat normal bir yaşam Bucky'ye haram tabii. O uzak dursa bile olaylar asla onun peşini bırakmıyor. Bu arada Bucky'nin filmde birazcık geri planda kaldığını düşünüyorum ama nasıl olsa onu izleyecek daha bir sürü fırsatımız olacak.
Sabıkalı eski Kaptan Amerika'mız John Walker, Falcon and the Winter Soldier dizisinde yaşadığı baskılar ve yetersizlik duygusuyla yaptığı çok büyük hatalardan sonra namı lekelenmiş, dışlanmış ve adeta kimliğini kaybetmiş bir halde karşımıza çıkıyor. Hatalarından arınmaya ve ikinci bir şansa ihtiyacı olan John Walker bu filmde bayağı havalıydı ve sempatimi kazandı. Yıllardır görev adamı olduğu günlere geri dönebilme ve kahraman olabilme hayaliyle yanıp tutuşan emekli süper asker Red Guardian, filmin mizah kaynağı olarak bir yandan bizleri her dakika güldürüp eğlendirirken bir yandan da ekip ruhuna herkesten çok inanç ve ihtiyaç duyan kişi olarak kararlılığı ve azmiyle hepimize büyük enerji katıyor. Bu film sayesinde fark ettim ki meğer Red Guardian'ı izlemeyi özlemişim.
Who is this old Santa?
I'm Alexei Shostakov, the Red Guardian.
What?
Ghost yani Eva bence çok havalıydı. Atılgan ve nüktedan tavırları çok hoşuma gitti. Ant-Man and the Wasp filminde karakterle pek bağ kuramamıştım ama bu filmde kendisini çok sevdim. Ama onun da bir tık geri planda kaldığını düşünüyorum. Özellikle iç dünyasına birazcık daha fazla odaklanabilirdi bence. Taskmaster'ın filmdeki ağırlığıyla ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim çünkü izleyip kendiniz görmelisiniz. Spoiler yok. Filmin hikayesini daha yakından ele alacak olursak, CIA başkanı olan Valentina Allegra de Fontaine isimli bu fırsatçı ve güvenilmez kadının çevirdiği bazı oyunlar nedeniyle bir araya gelmek zorunda kalan anti kahramanlarımızın gerçek bir ekibe dönüşmesini sağlayan en güçlü ve kritik unsursa Sentry karakteri. Esas adı Robert Reynolds olan Sentry, namı diğer Void, filmin kilit karakteri olmasının yanı sıra çizgi romanlarınsa en güçlü karakterlerinden biri ve filmde karakterin çok iyi işlendiğini düşünüyorum. Hayatı boyunca yalnızlık ve değer görmeme gibi durumlar yüzünden büyük bir boşluğa düşen ve içsel çatışmaları yüzünden ciddi davranış bozuklukları yaşayan Bob'ın Sentry'e dönüşmesini ve karakterindeki gelişim sürecini izlemek, iç dünyasının derinliklerine inmek çok güzeldi. Peki Thunderbolts kusursuz bir film mi olmuş? Elbette kusursuz değil. Eksik kalan ve daha detaylı işlenmesi gereken bazı şeyler vardı tabii ki. Ama büyük resme baktığımızda ortaya gayet başarılı ve tatmin edici bir film çıkmış. Zaten kusursuzluk çok iddialı bir kavram, çok yönlü bir kavram. Neye göre, kime göre kusursuz mesela? Hangi açıdan baktığımıza bağlı. Bana göre kusursuz olan bir şey belki size göre kusurlarla dolu olabilir ya da tam tersi de olabilir. Mesela bana kalırsa Endgame de kusursuz bir film değil. Çok eleştiri alacağım muhtemelen ama ben böyle düşünüyorum. Endgame'de bence gereksiz bir mizah çabası vardı ve bazı karakterleri ziyan ettiler. Mesela Thor değer verdiği herkesi kaybedince depresyona girerek göbekli, alaycı ve amaçsız birine dönüştüğünde ve Bruce Banner gidip kendini yarı insan yarı Hulk'a dönüştürdüğünde bu karakterleri mizah malzemesi olarak kullandılar ve kalitelerini düşürdüler. Olayın ciddiyeti falan kalmadı. Hadi Thor neyse de Hulk'ın hikayesi gerçekten saçma sapan bir hale geldi.
Fakat bu yönlerine rağmen Endgame çok büyük bir film olmayı başardı. Çünkü çok epik, efsanevi, unutulmaz bir film. Devasa bir ekip ruhu ve duygusu var. İşte Thunderbolts da en çok bu yönleriyle sınıftan geçmeyi hak ediyor ve üstüne üstlük ciddiyet ve mizah arasındaki dengeyi koruyarak da son yılların çoğu Marvel filmine üstünlük sağlıyor. Zevzeklik ve suyu çıkarılmış mizah tarzı Deadpool'un olayıdır dostlar. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden zorlamaya hiç gerek yok bence. Deadpool ve Wolverine'i ve diğer Deadpool filmlerini izlediğimizde hepimiz dibine kadar eğlendik. Çünkü teması, amacı bu. Tabii Deadpool filmleri bile onca zevzekliğe rağmen aslında hep duygusal, dramatik ve önemli bir amaca hizmet ediyor. Onu da unutmamak lazım. Demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. İzlediğimiz şeyleri hep tek bir yönüyle ve özellikle de kötü yönleriyle değerlendirmek yerine geniş bir açıdan bakmak lazım. Thunderbolts filmini henüz izlemediyseniz filmin sonunda sizleri iki tane after credit sahnesi bekliyor. Biri filmle ilgili çok komik bir sahne, diğeri ise MCU'nun hikaye akışıyla ilgili çok önemli bir sahne. Mutlaka izlemeniz gerek. Artık yepyeni bir devir başlıyor ve anti kahramanlarımızdan oluşan Thunderbolts ekibi ve bütünüyle bu film yeni Avengers dönemi için çok büyük bir basamaktı. Özellikle Avengers Doomsday filmine giden yolda taşlar yerine iyice oturmaya başladı ve biliyorsunuz ki bu ekibi o filmde de seyredeceğimiz haftalar önce duyurulmuştu. Bu ekibi izlemeye devam etmek için sabırsızlanıyorum. Bu arada filmi basın gösteriminde izleme fırsatım oldu ve son zamanlarda ülkece çok can sıkıcı süreçlerden geçiyorken uzun zaman sonra böyle bir etkinliğe gitmek, sosyalleşmek ve sinemaya ilgisi olan insanlarla muhabbet etmek açıkçası çok iyi geldi. Evet, filmle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Başka videolarda yine bol bol konuşuruz umarım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olmanız beni çok mutlu eder. Beni diğer platformlardan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Daha önce de söylemiştim. Esas oralarda aktifim. O zaman kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Alexei, have you slept?
I'll sleep when I'm dead.
I'd like not to die today, so maybe somebody else should be driving.